Evet, şimdi onluk ve birlik evi bizim yağmur yağmayan Mısır ülkesinde dün başladığımız bir fil hikayesi vardı. Filler Tokmak köyünün mutlu çocuklarına geliyorlar. Diyorlar ki Tokmak köyünde çok güzel yağmurlar yağıyor. Ay, bunu neye borçlusunuz? Çocuklar da diyor ki çok sevgi doluyuz. El sallayın, el sallayın. Ve mutluyuz. Buna borçluyuz ve hep dua ediyoruz mutlu olduğumuz için. Sonra fil de diyor ki ben de şimdi ülkeme gideceğim ve diğer fillere diyeceğim ki biz de çok mutlu olup çok dua edelim ve hep böyle güzel şeyler dileyelim ve Allah'tan da yağmur yağdırmasını isteyelim. Sonra da dönüyor çocuklara diyor ki şimdi ben size onluk birlikleri öğreteyim. Siz bana çok güzel bir şey öğrettiniz. Ve filimiz diyor ki Seçil öğretmenim on beş tane Amasya elması getirebilir misiniz? Seçil öğretmen de tabii ki diyor, tabii ki getireceğim. Ve başlıyor onluk ve birlik evine on beş elmayı yerleştirmeye. Onluk evi sol tarafta, birlik evi hangi tarafta çocuklar? O halde on beşin solunda bir mi var, beş mi var? Bir var. Bak solu. Sağında kaç var? O halde bir onluk evine gidiyor. Beş birlik evine gidiyor. Ve okunuşunu da altına yazıyoruz. Okuyun çocuklar. Bir daha okuyun. Ve bu şekilde mutlu mesut bir hayat yaşıyor Tokmak İlkokulu'nun güzel öğrencileri. Evet, öğretmenleri de iyi dinliyorlar. Bakın onlar da kendi onluk birlik evlerini böyle defterlerine çiziyorlar. Görelim. Harika. Evet. Yapamayanlar da sıra arkadaşlarından yardım istiyorlar. Kendin mi yaptın? E işte olmuş. Fıstık gibi olmuş. Evet. Öyle illa ilk başta kolay olmuyor.
Kendim yaptım. Kendim yaptım. Ben, ben zaten biliyordum ki.
Demirhan. Şu bayrağına bak. Bravo.